Ve vergilere de bir bakalım. E, vergiler tabii artmaya da yine devam edecek. Yani vergi oranları artıyor. Ekstra ilave bir vergi gelmiyor. K D V yüzde yetmiş yedi, Ö T V yüzde yetmiş iki artacak. Mal ve hizmetler vergilerin yüzde kırkını oluşturduğunu söyleyelim. Vergide en büyük pay tüketimde. Bunun da altını çizelim. Bütçe teklifine göre iki bin yirmi dörtte petrol ve doğalgazda Ö T V yüzde yüz yirmi dokuz artacak ama bu yüzde yüz yirmi dokuz yansıtılacağı anlamına gelmiyor. Zaten şu an doğalgazda ev ve banyodakilerin, mutfak ve banyodakilerin yirmi beş metreküpünü devlet karşılıyor. Bu arada doğalgaz daha ucuz geliyor. Ö T V'nin yüzde yüz yirmi dokuz artması yüzde on on beşlik bir etki yapıyor. Yani bu kadar doğalgaza zam gelecek anlamı değil. Zamlı vergi sırada petrol ve doğalgaz var. Benzin ve motorinin fiyatı daha da artacak. Tabii benzinin fiyatı, bunu da Mehmet Bey'e sormuştuk, tamamen serbest piyasada belirleniyor. Ama döv, yani varili arttıkça bizde de artıyor. Yani bizde artmasının bir sebebi de dövizin çıkmaması. Eğer döviz çıkmazsa onun dışında sadece serbest piyasada dövizin artışıyla etkilendiğini söyleyelim. En çok para kazandıran vergilerde bir K D V, iki Ö T V, üç de gelir vergisi olduğunu söyleyelim değerli izleyiciler.